Şimdi size arkada yazdıklarımdan bir dedim ya, Ali Haydar Efendi Hazretleri'nin el yazısı var. Kur'an-ı Kerim'in kenarından. Şurada. Bu Ali Haydar Efendi Hazretleri Mushaf-ı Şerif'i şu yanlara böyle hep not alır. Dört mezhep müftüsü Ali Haydar Efendi. Bak şöyle yazmış. Ben de bu hadisi size buraya yazdım. Efendim, mübareğin el yazısında görürseniz bereket. İnci gibi böyle küçük küçük. Sonra bazı yerlerde çok yaşlılık zamanı var. Elleri titremiş. Efendi Hazretleri'ne bir mektubu var ya, Yusuf'um, Yakup'um, dost bahşişi diye. Orada yazıyor, ellerimin raşesi arttı diyor. Yani tit raşe titremek. Ellerimin titremesi arttı, mektupta zor yazıyorum diyor. Bu tabi biraz daha sağlıklı zamanları ki, yani çok ince ilim yazmış oraya. Şimdi burada bir hadis-i şerif yazdım. Sayfa doksan beş. Bu yeni çıktı yani. Dergi ne demek yani? Şubat. Şubat sayısı. Biz ilerici olduğumuz için önden çıkarıyoruz, değil mi? İlericiyiz yani biz. Bunlar gerici yani. Ondan sonra isteklere kesinlikle nail olmak için okunacak dua. Ya bana hepiniz bir şey diyorsunuz ya. Çocuğum şöyle, kocam böyle, karım böyle, işim battı, iflas ettim, mahkemem var, hapiste adamım var, vesaire vesaire. Derdi olmayan bir taneniz yok. Yani ben de diyorum ki şunu oku, şunu yap falan. Ya sen dua et. Ya ne kadar beleşçisiniz ya. Ya ben dua edeyim de kardeşim. Tamam sen de bana dua et. Ben ediyorum ha. Yani etmiyor diyeyim. Genelde genel ediyorum. Özel bir bana ulaşana da özel de ediyorum ben. Eftalü dua, dua, davetu gaibin li gaibi. Duaların en faziletlisi bir arkadan dua yapmaktır. Yanında olmayan birine dua etmek. Ama sonra da haber etmek de iyi bir şey değil. Arkadan dua yüzde yüz kabul ya. Kabul eserini görmeden sana dua ettim deme. <laughs> Çünkü neden çıksın bir de. Öyle dersen de. Demesen daha iyi olur. Demesen daha makbul. İbadettir çünkü. Kardeşine dua et. Birçok dua reddolunmaz. En erken kabul olan, en hızlı kabul olan dua, Müslümanın Müslümana gıyabında yaptığı dua. Esra'u dua icabeten davetül müslimi li'ahihi an zahril gayb. Kabul bakımından en hızlı kabul olan Müslüman kardeşine gıyabında yapılan duadır. Onun için Ben sizi zaten duanıza şahit değilim. Siz herkes evinizde yapıyorsunuz. Allah için bana dua edin. Yani düşmanlarımın şerrinden kurtulmam için, muhafaza olmam için, benimle uğraşanların kahru mahperişan olması için ve benim hizmetlerimin devamı için dua edin. İhlasım için, ahiretimi kazanmam için. Yani ediyorsunuz da biliyorum ama özelde bilmiyorum yani, genelde biliyorum. Bu da bu duaların yüzde yüz kabul olunduğuna delalet ediyor çünkü arkadan yaptığınız için. Ben şahidi değilim. Bilmek başka, şahit olmak başka yani. Hissediyorum, manen fark ediyorum. Bu kadar dua olmasa beni para, parçamı bırakmazlar. Tozumu böyle var ya, uçururlar. O kadar sevmeyenim var. Evet. Ama Mevla sevsin, dostları sevsin, sizler sevin. Bana yetiyor, artıyor. Vallahi yetiyor, artıyor. İşte Ali Haydar Efendi Hazretleri kendi Mushaf-ı Şerif'inde Hadid suresinin bulunduğu sayfanın kenarına mübarek hattı destiyle el yazısıyla yazmıştır. Bu rivayette Bera İbni Azib radıyallahu teala şöyle anlatmıştır. Sahabe-i kiramdan Bera İbni Azibe radıyallahu teala. Şimdi buyuruyor ki bir kere Hazreti Ali'ye dedim ki ya emiral müminin, Allah aşkı için senden istiyorum. Resulünün hürmeti için senden istiyorum. Ya bu ağır bir şey değil mi? Allah aşkı için, Resulünün bahşi için. Ne istiyorum? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin seni seçkin kıldığı, kimseye söylemeyip özel sana söylediği birkaç bir şey vardır. He, bazı sahabelerde özel şeyler oluyordu biliyorsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in seni seçkin kıldığı duaların, yani amellerin, faziletlerin en büyüğü hangisiyse, en büyüğü hangisiyse, Resulullah'ın özel sana söylediği şeylerden bir şey. Ama onların en büyüğü. Bir de Cebrail Aleyhisselam'ın da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e en özel söylediği olacak. Rahman Teala'nın da Cibril'i gönderdiklerinin içindeki en hususisi olacak. Zaten bunlar birbirine e, ta, efendim takipçi olur. Yani Rahman Teala çok hususi gönderdiyse, Cibril'e bildirdiyse, Cibril de o çok hususi duayı, zikri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e çok hususi bir şekilde bildirdiyse, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e kimseye söylemeden özel bir şekilde şunu yap dediyse, ben bunu istiyorum diyor. Ama Allah ve Resulü aşkına deyince Hazreti Ali Efendimiz de ne yapamıyor?
Zaten ilmi gizlemez onlar da. Bazı kere şöyle oluyordu mesela. Hazreti Osman Efendimiz'e geliyor biri, bir şey söylüyor. Ya diyor, senden evvel bunu bana kimse sormadı, kimsenin de soracağını tahmin etmiyordum. Hadi sordun söyleyeyim diyor. Böyle rivayetler var mesela. Mesela Hazreti Osman Efendimiz'e Resulullah Efendimiz'e ne sordu? Dualarım kitabında var. Göklerin, yerlerin anahtarlarını söyler misin? Lehu mekalidü's semavat vel ard. Göklerin, yerlerin anahtarları Allah'a aittir. Peki bu anahtarlar hangi zikirle açılıyor? Bu anahtarlar hangi zikirlerdir? Gökleri de açıyor, <laughs> yerleri de açıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, ya Osman senden evvel kimse bana bunu sormadı. Efendim. Ama sen madem sordun söyleyeyim. Yani her şeyi de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söylemesi emredilmemiş ona. Öyle faziletler var ki onda duruyor. Birisi sorması lazım. Onun gibi. Bazı da hususi bildirdikler var. Hazreti Ali Efendimiz de Bera İbni Azib Hazretleri buyuruyor ki sen diyor اِذَا أَرَدْتَ اَنْ تَدْعُ اللّٰهَ بِاسْمِهِ الْأَعْظَمِ Allah'a en büyük ismiyle dua etmek istiyor musun diyor. İsmi Azam'ı yine de İsmi Azam şudur diye söylemiyor. Hadid suresinin başından altı ayet, Haşr suresinin sonundan dört ayet. Zaten hadis-i şeriflerde sahihtir İsmi Azam ararsanız Haşr suresinin sonunda arayın. Yani Levenzelnâ'dan aşağı, Huvallahu lezî'den aşağı. Orada da çok isim var. Şimdi bunların hangisi İsmi Azam? Hadid'in başında da çok var. Huvel evvelü vel âhiru vel zâhiru vel bâtin. Peki diyor. Ben sana diyor İsmi Azam'la dua etmek istiyorsan, İsmi Azam ne demek? Anında kabul. Fakat ya ben yaptım kabul olmadı. Ya kardeşim, nasıl okudun? Düzgün mü okudun? Abdestin düzgün mü? Taharetin düzgün mü? Guslün düzgün mü? Elbisen temiz mi? Huzurun var mı? Kalbinde huşu var mı? Manayı düşünüyor musun? Tam o anda Allah Teala'ya ne diyeyim sana yani? Amiyane tabirle. Kitlendin mi yani? Tam kitlendin mi? Hiç masiva yok. Yani insan bunu becerebilir ya. Becerebilir yani. Ümidi kesmeyin. Efendim, Hadid suresinin başından başla. Estaizu billah, bismillahirrahmanirrahim. Sebbaha lillahi mâ fis-semâvâti vel ardı ve vel azîzül hakîm başlıyorsun. Nereye kadar? Alimun bidâtis sudur. Dur bakayım yazmış mıyım ya? Yazmışım size. Siz Kur'an'a bakıp nereden bulacaksınız? En son sayfa, derginin on son sayfası doksan altıda Sebbeha'dan başlıyor. Mübarek burada Euzu Besmele keşke koysaydık ama herhalde Euzu Besmele çekmeyi bilirsiniz da. Onda mı yazaydık? Keşke yazaydık. Bir de bakarsın biri Sebbaha diye başlar. Euzüsüz Besmelesiz Sebbaha diye başlanır mı ya?
Yani burada o ihmal edilmiş. Hasan Kudu Hoca duysun yani, kulakları çınlasın. Yine biz koyalım yani. Bu millet alemdir yani. Antikadır. Şimdi Sebbah'dan başladın, Bizat-ı Sudur'a kadar. Zaten orada yazılı. doksan altıda okunuş şekli arkada. Ve ahire suretil Haşr. Sonra Haşr suresinin sonunu oku. Yani diyor, bak orada önemli bir mesele var. Sonu deyince hep huvallahu leziden. Son üç ayet geçer hadislerde. Burada diyor ki erba ayat, dört ayeti okuyacaksın. Ne demek istiyor? Levenzelnâ'dan aşağı. Tamam. Sümmmerfâ yedek. Ondan sonra ellerini kaldır. Allahümme yâ men ve vâhidun ehadun ve lâ zâlu hakeza ve lâ kunu kezâlike ehadun gayruh es'elüke bi hakkı hadil esmâ en tusalli alâ seyyidi Muhammedin ve en taktıya haceti hazi, işte niyet edeceksin. Yani şu hacetimi göresin diye. Tabi haceti hazi derken Arapçasında sen de hacet. Hacet Türkçeleşmiş. Hacet yani istek. Şu hacetimi göresin derken de niyetini kalbinde tutacaksın. Yani biliyorsan da Türkçe'de söyleyebilirsin, Arapça biliyorsan. Arapça biliyorsan Arapça söyle. Türkçe'de haceti haziden sonra şu işim diye de açıkça da diyebilirsin yani. Dua bittikten sonra. Bunu yaparsan فَوَاللّٰهِ الَّذ۪ي لَا اِلَٰهَ غَيْرُهُ لَتَنْقَلِبَنَّ بِحَاجَتِكَ inşallah. Kendisinden başka ilah bulunmayan Allah'a yemin ederim, mutlaka o isteğini alıp döneceksin, o duadan döneceksin. Bitti. Hatta ben bir rivayette gördüm. Diyor ki Hazreti Ali Efendimiz, benim taş olmama dua etsen beni batırırsın yere diyor. Yani bana beddua etsen lekusife bi ben batarım <laughs> diyor yani. O kadar kuvvetli. Ali Haydar Efendi Hazretleri de bunu Kur'an-ı Kerim'in kenarına kabul etmiş. Bu rivayeti yani ta, şey etmiş, amel edilsin diye not almış. Ben de Ali Haydar Efendi babamıza çok itikadınız var ya sizin. Efendi babamız da onun tabii çünkü rivayetler çok da onun aldığı rivayeti tabii Efendi Hazretleri nasıl kabul ediyor o, o bir şey aldıysa bitti. En önce onunla amel eder değil mi Efendi Hazretleri? Ali Haydar Efendi baba ne buyurdu? Onun için bunu size zikrediyorum. İnşallah hepiniz bu hazineyle, bu defineyle Katır trilyona sahip olmanızdan daha büyük bir zikirdir bu. Çünkü katır trilyonlar biter, bu hazine bitmez. Bununla dua ederek imanınızı kurtarabilirsiniz. Dünyanızı, ahiretinizi kurtarabilirsiniz. Çocuğunuzu ıslah etmesine Allah'ın efendim dua edebilirsiniz. Efendim ne istiyorsanız dünya, ahiret, alacak, verecek, borç, maddi, manevi ne istiyorsanız o hacetinizi Allah'tan koparırsınız. Allah'tan ancak Allah'ın isimleriyle bir şey koparabilirsiniz. Zikiriyle koparabilirsiniz. Başka türlü koparamaz. Koparmak derken anlıyorsunuz yani. Çünkü Mevla Teala da ne yapmıyor? Efendim, istemeyene vermiyor. Üd'ûni estecib lekum. Dua edin ki kabul edeyim. Bizi nereye salıyor? Dua etmeye. Ves'elullah min fazli. Benim fazl-ı keremim geniştir. Alemleri kaplamış. Ama o fazl-ı keremimden isteyin. İstemesini bilin. İstemek neyle bilinir? İşte bu hadis-i şerif ve rivayetlerle amel ederek bilinir. Yoksa sen zikirsiz, dua, salavatsız, hamdsiz, Allah'ın esma-i hüsnasını saymadan efendim, direkt kaldır ellerini, indir ellerini. Ondan sonra ver ya Rabbi şunu, ver ya Rabbi bunu. Verir mi ya? Duanın adabı var, usulü var. Önceden zikirler yapacaksın. Mevla'yı methedeceksin, öveceksin. Rabbim hamdolunmayı seviyor. Salavat-ı şerife, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sellem okuyacaksın. Yani birçok adabı var. Onun için siz burada mutlaka zaten duanın sonunda Efendimiz'e salat etmeni isterim diyor önce. Önce salat etmeni istiyorsun, bu isimlerime sonra şu hacetimi gör. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Buyuruyor ki اِذَا سَأَلْتُمُ اللّٰهَ حَاجَةً فَابْدَعُوا بِالصَّلَاةِ عَلَيْهِ. Allah'tan bir şey isteyeceğin zaman önce bana salat ederek başlayın. Çünkü فَاِنَّ اللّٰهَ تَعَالَى اَنْكْرَمُ مِنَنْ يُعْطِيَ اِحْدَاهُمَا وَيُرُدَّ الْاُخْرَى. Allah'tan iki haceti isterseniz. Şimdi birinci Efendimiz'e salat etmesini istedin mi? İstedin. İkinci de ya Rabbi bizim çocuk çok aksi, bunu ıslah et. İtaatkar kıl diye dedin. İki şey istedin şimdi, değil mi? Şimdi salavat reddediliyor mu? Asla. Efendimiz'e salat etmesini Allah'tan istediğin zaman gösteriş için bile iste, yani okusan mutlaka kabul oluyor. Çünkü Habibine rahmet duası ya, onu reddetmiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de buyuruyor ki Allah Teala öyle bir Allah'tır ki iki şey istediğin zaman birini verip diğerini vermeyecek kadar Yani birini ne diyelim sana? Birini verip diğerini reddetmeyecek kadar kerem sahibidir. Anladım. O kadar keremi var ki birini verip birini vermemek etmez diyor. Madem bana salat okunsa asla reddetmeyecek ya diyor. Peşine de isteyin diyor. Onun için bu duada da bak o kadar Esma-i Hüsna okunuyor. Peşinde ilk istekte ne isteniyor? Habibine, Efendimiz'e salat et. Ya Rabbi. Sonra da şu hacetimi gör. Mutlaka o hacetinle geri döneceksin. Tamam inşallah. Yani kuvvetli dualara kullanın bunu. Önemli hacetlerinizde yapın bunu. Gerçi ne olacak? Mesela Hoca Efendi bunun günde kaç kere yapabilirim? Veya kaç hacetim için yapabilirim derseniz. Cevap, istersen bir günde yüz tane hacet için yapabilirsin. Öyle mi? Ama dünyanın en zengin adamına bir gittin, iki gittin. Üçüncüde ne yapar? Suratını ekşitir. Veya bazısı ikincide de ekşitir. Sonra da der ki, evde yok de. Kapıcılara da der ki, almayın içeri be. Ne yüzsüz adam. Aynı günde elli kere gelinir mi? Ama Mevla Teala'ya elli kere okudun bunu, istedin. Ya Rabbi bir isteğim daha var. Yine başladın Euzu Besmele. Sebbehalillahi muhafise vavat okudun. Mevla der mi ki, ne yüzsüz arsız adam ya. ellinci kere aynı günde istiyor. Der mi? Daha çok memnun olur mu? Ya der ki, bu kulum hep benden istiyor ya. Hep benden isteyene hep ben veririm. Ama bize bir bakıyor, bir kere Allah'tan istiyoruz, kırk kere belediye başkanından. <laughs> Belediye başkanı ne yapsın sana ya? Ya bizim ihtiyaçlarımızı Allah'tan gayrisi göremez arkadaşlar. Göremez arkadaşlar. Ağası paşası göremez. Adam kendi hastalığını iyi edemiyor. Seni nereden iyi edecek ya? Kendi karnını doyuramıyor. Seni nereden doyuracak? Mübarekler. Biz Mevla'ya dönmedikçe bu işler düzelmeyecek. Zikre döneceğiz. Allah'ın kapısına dayanacağız. Bu halktan, bu milletten ümidi keseceğiz. Ağasından, paşasından ümidi keseceğiz. Ümidin hakka tut, hakka gidelim. Cemali ba kemale seyredelim diyeceğiz. Benim Allah'ım zengin Allah. Benim Allah'ım kadir Allah. Hiçbir yapamayacağı bir şey yok.
Nasıl istemem ya? Ama istemiyoruz. Duamız çok az. Yani namazlardan sonra rastgele dualar. Böyle özel zikir ve dualarda çok gevşekiz. Bak bu kadar sıkıntılarımız var ümmet olarak, ehl-i sünnet olarak, Suriye'deki Müslümanlarından tut, bütün Myanmar'ı düşün, Filistin'den tut. Bu kadar İslam aleminin sorunları var. Sonra bizim Türkiye'nin çok sorunları var. Maddi manevi kargaşa var, terör var, bela var. Bu her gün asker polis şehit oluyor, yuvalara ateş düşüyor. Ne kadar meseleler var. Şu memleketin bölünmemesi için dualar. Ondan sonra kendi özel meselelerimiz var. Çoluk çocuğumuzun ıslahı var. Namaz ehli olmaları, Kur'an ehli olmaları var. Hepimizin maddi, manevi ne kadar derdimiz var. Biz bunların kaçına özel dua yapıyoruz? Bir zikir yapıyoruz. Yapıyoruz. Namazdan sonra falan. Ömreye gitmiş, tavafta yapıyor. Ya kardeşim, hususi virtler ve zikirler lazım. Allah'ın dostları hep bu zikirlerle meşgul olurlar. Yolunu bilme, isteğini istemeyi bilirsen Mevla reddetmez yani. İstemeyi bilelim. Bu dua yüzde yüz garantili. Yüzde yüz. Kendisinden başka ilah olmayan Allah'a yemin ederim diyor Hazreti Ali Efendimiz ya. Yemin ederim diyor ya. Ne isteğin varsa alıp gideceksin diyor ya. Ne? Nasip, nasip meselesi, nasip. Kabul olunmayacak dua da yaptırılmıyor işte meselesi de var tabii. Allah kabul kapılarını açsın da. Rabbim icabet kapılarını açsın fazl-ı kerim.